Doktor, doktor, Tara'ya ne oldu? O iyi mi? İyi mi o?
Solunum problemleri vardı ama an itibariyle durumu daha iyi. Şimdi bir de iğne yapacağım. Hemşire.
Burada Tara bu halde, orada Omkar kim bilir ne yapıyordur.
Ben Sancay'ı arayacağım.
Evet, evet.
Alo?
Alo Sancay, Omkar'ı buldun mu?
Henüz oraya ulaşmadık.
Ben de Omkar'ı arayayım.
Olur.
Yarış burada bitti Vişaka. Şimdi nereye kaçacaksın? Mayura haklıydı. Kötülüğün bir özelliği var ki asla yenilgiyi kabul etmez. Ama iyiliğin bir özelliği vardır ki asla yenilmez. Kaybettin Vişaka. Mayura'nın gözünde beni karalamak istedin ama bak, kendin yenildin.
Son 10 yıldır seni tamamen yok etmek için can atıyordum Omkar. Yenilgiyi bu kadar kolay kabul etmeyeceğim. Eğer bir fırsatı kaybettiysem, gelecekte birkaç fırsatım daha olur ve belki de seni birkaç kez mahvedebilirim.
Alo.
Omkar lütfen kanun dışı bir şey yapma. Sancay oraya polisle birlikte gelecek.
<laughs> Ne yaparsan yap fark etmez. Seni mahvedeceğim. Seni doğduğun güne pişman edeceğim Omkar. Senden her şeyini alacağım. Hayatında olduğum her an için lanet edeceksin, bunu unutma.
Tek kelime bile etme Vişaka. Yoksa seni burada öldürürüm.
Hayır, hayır, hayır Omkar. Bir şakanın tuzağına düşme sakın. Seni kışkırtmaya çalışıyor. Polis yolda olmalı. Sen... O.
Vişaka kesin burada. İçeri girin ve onu tutuklayın.
Memur Bey, Vişaka ve Omkar içeride.
Kardeşimi kurtarmayı başaramadım ama seni kendi karından, kendi kızından sonsuza kadar görüşemeyeceğiniz şekilde ayırmazsam eğer, bundan sonra bana Vişaka demesinler. Seni en çok incineceğin, en ağır şekilde yaralanacağın yerden vuracağım. Ben erkek kardeşimin cansız bedenini gömdüm. Şimdi sen de kendi kızın Tara'nın cansız bedenini.
Vişaka!
Telefonu açmıyor. Doktor, ne durumda?
Tara'nın durumu şu an stabil. Korkmaya gerek yok.
Peki ne zaman kendine gelecek?
Tahminen 5-6 saat sürer.
Mayura, hadi sen Omkar'a git. Ben Tara'yla ilgilenirim.
Hayır abla. Tara'yı bırakıp gitmeyeceğim. Hele seninle asla bırakamam.
Mayura, bana güvenemeyeceğini biliyorum ama Sancay'a hala güveniyorsun değil mi? Tara'yı korumak için polis gönderdi. Yolda olmalılar. Geldiklerinde gidebilirsin. Şu anda sen ve Omkar aynı düşmanla karşı karşıyasınız. Hayatımda ilk kez Tara'nın teyzesi olma fırsatı buldum. Lütfen.
Hanımefendi, Tara'nın güvenliği için buradayım. Dışarıda bekliyorum.
Hadi Mayura, polis de burada. Yanlış bir şey yapmadan önce Omkar'a git, lütfen.
Abla, şu anda sana güveniyorum. Lütfen bana ihanet etme.
Bana şans ver Mayura. Seni pişman etmem.
Teşekkür ediyorum.
Vişaka ve Omkar nerede?
Tam buradaydılar.
Hadi gidelim.
Omkar! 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 Baba enişte, o çığlık neydi öyle?
Bilmiyorum Mayura. Vişaka ve Omkar'ı buralarda aramamız gerek.
Evet, ben içeri giriyorum.
Ben buraya bakacağım.
Omkar! Omkar!
Omi! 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 Omi ne yapıyorsun? Mayura!
Enişte ne oldu?
Omkar'ı orada gördüm. Ama...
Ama ne? Omkar. Omkar. Vişaka nerede?
Git, onu tutukla.
Bir dakika. Durun bir dakika, ne yapıyorsunuz? Önce gidip Vişaka'yı arayın. Belki de kaçmıştır ve hala da bulunamamıştır.
Bakın Bayan Mayura, şu duruma bakılırsa polisin burayı incelemesi gerekiyor. Tutuklayın.
Kimse Omkar'a dokunmayacak. Önce Vişaka'yı bulmak zorundasınız. O bulunmadığı sürece benim kızım tehlikede.
Omi, Vişaka nerede? Nereye kaçtı?
Neden hiçbir şey söylemiyorsun Omkar? Vişaka nerede? İkinizin arasında ne oldu?
Vişaka'yı takip edip malikaneye gittim.
Seni kendi kızından bir daha yüzünü göremeyecek şekilde ayırmazsam bundan sonra bana Vişaka demesinler.
Tara hakkında çok kötü konuştu. Ben de buna tahammül edemedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Omi, hatırlamalısın. Hatırlamaya çalış oğlum.
Tamam, karakola gelin. Belki orada bir şeyler hatırlarsınız. Biz de Vişaka'yı araştıracağız.
Bir dakika, bir dakika. Size onun hiçbir şey yapmadığını söylüyorum. Önce Vişaka'yı arayın.
Bakın, onu sorguya almak zorundayız. Çünkü elinde kan lekeleri olan bir tuğla var. Bu yüzden lütfen izin verin, polis işini yapsın. Git ve onu tutukla.
İnan bana Mayura. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ne? Vişaka kaçtı mı?
Abla, polis Omkar'ı sorguya aldı. Sen bir avukatsın. Lütfen bir şeyler yap. Lütfen, lütfen ablacığım hadi.
Tamam, karakola gidelim hadi.
Anne, baba.
Annen çok yakında dönecek kızım. Güçlü olmalısın. Omkar'ı bütün gece sorguladınız zaten. Hiçbir şey hatırlamadığını söylüyorsa neden ona inanmıyorsunuz bir türlü? Lütfen gidip Vişaka'yı arayın.
Ekibimiz bütün gece malikaneyi aradı. Ama Vişaka hakkında bir şey yok.
Bakın, hiçbir kanıt olmadan müvekkilimi bu şekilde tutamazsınız.
Alo. Babacığım, babacığım Tara nasıl? Omkar, Omkar sen iyi misin? Sana bir şey yaptılar mı söyle.
İyiyim Mayura. Tara nasıl?
Tara iyi. Babam onun yanında. İnsanlar ne derse desin benim için fark etmiyor. Eğer masumsan sana hiçbir şey yapamazlar. Ama bunun için bana doğruyu söylemelisin Omkar. Bana lütfen doğruyu söyle. Benden bir şey mi saklıyorsun?
Senden hiçbir şeyi saklamıyorum. Bildiğim her şeyi sana söyledim. Onun dışında hiçbir şeyi hatırlamıyorum. İnan bana Mayura.
Onu geri götürün.
Bir dakika. Onu ne kadar tutacaksınız?
Adli soruşturma uzmanı gelinceye kadar. Uzman gelince ne yapılacağını size o söyleyecektir.
Adli soruşturma mı? Peki uzmanınız gelinceye kadar biz böyle bekleyecek miyiz yani? Omkar!
Dur! Yakalayın onu!
Zavallı. Zavallı adam ölmek üzereydi. Zor yırttı. Çok ucuz kurtuldu. Ben komiser Raghav Shastri. Dostların dostu ve düşmanların düşmanıyım. Tararam pam pam piri taram. Doğrusunu istersen hırsızlarla kaçaklara teklif etmem. O yüzden sana sormadım. Ama baksana, çok yakışıklı adamsın. Bu suratla aslında kızların aşk kafesinden kaçman gerekirdi. Evet. Ama sen kanundan kaçmışsın.
Omkar ne yapıyor?
Ortalığı karıştırması iyi değil. Komiser bey, çabuk olun, Omkar'ı hemen durdurun lütfen.
Aa, gerek yok. O adam uzman. Bir şey yapmamız gereksiz.
Uzman mı?
Seninle tanışmak güzeldi. Boş laflara karnım tok. Beni rahat bırak.
Of, şu hale bak. Dinle, eğer silahsız söyleseydin seni bırakırdım ama bu silah benim aşkım. Bununla kimsenin kaçmasına izin veremem, anladın mı beni? Bu benim silahım Katrina ve ben ona çok aşığım. Lütfen onu bana ver. Hadi. Hadi geri ver onu bana.
Güzel denemeydi ama şaka yapacak modda değilim.
Öyleyse ortam oluşturalım, konuşalım. Neden silah kullanıyoruz ki? Yere koy lütfen, yere koy onu.
Ben silah kullanmadım. Güzelce konuşuyorum. Geri git.
Bak, arabamda gidiyordum. Üstelik çok eğleniyordum. Kara kedi gibi önüme çıkıverdin. Bak, Raghav sinirlendiği zaman dayak atmaya başlar. Mutlu olduğum zaman sadece ceviz kırarım ama sinirlendiğim zamanlardaysa kemik kırarım.
Ama benim tarzım daha farklı. Çok fazla konuşmam. Doğrudan girişirim. Geri git.
Om!
Çok uzun zaman sonra dişime göre rakip bulabildim. Eğlenceli olacak.
Bak, hemen bırak beni.
Bekle, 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 dur, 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 bekle. Elin yaralansa sorun yok ama benim direksiyonum zarar görmesin, sakın. Şuna ne dersin? Hadi spor yapalım. Değil mi? Hadi. Nefes al, ver. Değil mi?
Om!
Görünüşe göre sana rehberli spor lazım.
Durun artık!
Dur dedim sana, Omkar'ı da hemen rahat bırak. Ona bir suçluymuş gibi davranıyorsunuz. Aslında sizin ekibiniz onu zorla polis karakolunda tuttu. Sonra da neden oradan kaçtığını sorup durdu. Sana söylüyorum, o yanlış bir şey yapmadı. Lütfen onu bırak. Neden bilmiyorum ama onu daha önce bir yerde görmüşüm gibi geliyor.
Kusura bakma.
Bana siz deyin. Bayan Mayura Shukla.
Ben komiser Raghav Shastri. Bunları düşünmenize hiç gerek yok. Öyle güzelsiniz ki dediğiniz her şeyi yaparım. Yani siz...
Bayan Mayura Omkar Shukla.
Ama kocanız elimden kurtulamayacak. Kendisi ne yapmış, ne yapmamış yakında hepsini öğreniriz. Ama şu anda bana karşı geldi. Yani polise el kaldırdı. İlgime ihtiyacı var, öyle değil mi? He?
Beni hiç tanımıyorsun.
Böylece tanışmış oluruz. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.